Nereden başlamalıyım bilmiyorum doktor. Tüm bu süreç içerisinde yanımdaydın. Bilimsel anlamda nedenlerini benden daha iyi biliyorsun. Peki ya etkileri? İşte onu bilemezsin. Hem sana hoşça kal demeye, hem de hasta ve doktor seanslarında aramızda geçen sohbetlerin dışında senin yönlendirmelerin olmadan içimi dökmeye geldim. Bir paradoks içindeyim doktor. İyileşmek ve mutsuz olmak ile hasta kalmak ve mutlu olmak arasında derin bir paradoks. Tedirgin olma lütfen bu sözlerimden. Beni eski bir hastan olarak dinleme, yalvarırım. Eğer şu an karşımda duran adama ben de eski doktorum olarak bakarsam dışarı atamam içimde biriken irini. Becerebilir miyim bilmiyorum ama sana bir çaresizliğin portresini çizeceğim. Etrafında neler olup bittiğini dünyaya gelişinin ilk yıllarından itibaren algılamaya başlarsın. Anlamlandırmaya çalışırsın. Bu anlamlandırma ilk olarak nesnelerin belleğimizi fiziksel ve işitsel olarak uyarmasıyla olur. O zaman başlar insan yavrusu sorular sormaya. O zaman henüz sorularının kanatları çıkmamıştır. Sorular da senin izlediğin yolu izleyerek gelişirler. Soruların da sen gibi küçük, savunmasız ve analitik zayıflık içerisindedir. Kaçmasına izin vermeden çabuk yakalarsın. Bu safha adına anlamlandırma dediğimiz sürecin en basitidir. Sonra büyümeye devam edersin. Seninle birlikte soruların da palazlanmaya başlar. Hareketleri canlanır ve yakalaması biraz daha çaba ister. Yine de yakalarsın. Çocuksundur.
Hala birçok dış etkene karşı savunmasızsındır. Fakat elinde öylesine güçlü bir silah vardır ki, seni en ağır acıların, korkuların, çaresizliklerin içinden çekip alır. Hayal gücün. İşte bu silah sayesindedir ki savaşın tam ortasında da olsa, bir hastanenin onkoloji servisinde yatıyor da olsa ya da vicdansız bir anne babanın elinde de olsa, çocukları hep gülerken görürsün. Elbet zaman durduğu yerde durmuyor. Ya da zaman duruyor, biz içinde ilerlemeye devam ediyoruz. Çocukluk bitiyor. Sonrası çok hızlı geçiyor doktor. Sen hızlanıyorsun. Soruların hızlanıyor. Ve kanatları çıkıyor. Artık yakalayamaz oluyorsun. Yakalayamadıkça merak ediyorsun. Merak ettikçe eksik kalıyorsun. Eksik kaldıkça artık eskisi gibi her şeyi anlamlandıramıyorsun. İşte o zaman anlıyorsun aslında hayata karşı savunmasız olduğunu. Ve bir bakıyorsun ki o güçlü silahın artık yok. Hayal gücü. Burada insanın fiziksel varlığını zora sokan sebeplerden bahsetmiyorum doktor. Ait olduğun tür olan insanın insan doğup insan kalamamasından bahsediyorum. Ve senin insan doğup insan kalmaya çabalayışından ve insan en büyük hayal kırıklığın oluyor. Ve insan en büyük korkun. Ne garip ki doktor, İnsandan yine insana kaçıyorsun. İnsana rağmen insanla yaşıyorsun. Çocukluğunu özlüyorsun doktor. Çocukluğunu ve kedinin fareyle oynadığı gibi sorularla oynadığın o yılları ve bir gün kaybettiğin o mistik hayal gücünü özlüyorsun. İşte bu özlem açtırdı bana sadece çocuk kitapları sattığım o mütevazi kitap dükkanını. Ve o zamanlar başladım çocuk masalları yazmaya.
Çaykovski'nin Svenlak adlı eserini bilir misin? Tam bir mevsim potpurisidir. Ne zaman ıslatır, ne zaman ısıtır bilemezsin. Ve ben bu eseri ilk ne zaman, nerede dinledim biliyor musun? Elbette biliyorsun. Hatta ezberlemiş olmalısın. Yo, yo iyiyim doktor. Özür dilerim. Buraya gelirken ağlamamak konusunda kendimi uyarmıştım. Başarılı olamadım. Daha çok söyleyeceklerim var ama konuşamayacağım galiba. Şimdi doktor, sen bana diyorsun ki uzun bir süre masal yazamazsın. Sen bana diyorsun ki uzun bir süre klasik müzik dinleyemezsin. Sen bana diyorsun ki uzun bir süre yalnız kalamazsın. Ve sen bana diyorsun ki doktor, öyle bir kadın hiçbir zaman olmadı. Ve tüm bunların üzerine sen bana diyorsun ki artık iyileştin. Evet, evet iyileştim. En acı olanı da bu ya zaten. Ayrılsak derdim ki tekrar barışırız. Terk edip gitse derdim ki bir gün döner geri. Ölse derdim ki mezarı var ve onun için dualarım. Ama sen diyorsun ki öyle bir aşk hiç yaşanmadı. Ve lanet olsun, ben artık biliyorum ki böyle bir aşk hiç yaşanmadı. Söyle doktor, ben şimdi iyileştim mi? Becerebilirsem sana çaresizliğin portresini çizeceğim demiştim. Bak doktor, karşında bir çaresizliğin portresi. Becerebildim mi?
Şizofreni hastası bir adamın iyileşmesinin ardından doktoruna vedası. Özkan Sarı.